Bir sel vardı Sir suyundan koparak, Aral'ı Hazer'i gölü yaparak, akıyordu büyük denize doğru, Bozkurt'un açtığı ilk ize doğru. Bir insan seli ki Oğuz soyundan, Selçuk'un atası Kınık boyundan. Yukarıdaki dizelerin durumlarından hangileriyle ilgili bilgiler verdiği söylenebilir? Selçukluların hakimiyet alanlarının genişlemesinden evet. Türk kültürünün yayılması, evet, bundan da ilgili bilgi verir. Türklerin İslamiyet'i kabul etmesi, burada işte Müslüman oldular, İslam oldular, Allah'a inandılar şeklinde dizeler yok. 3'e elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. 11. yüzyılda Anadolu'ya yönelik ilk Türk göçlerinde unsurlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Moğol baskısı etkili değildir ilk Türk göçleri için. Devlet politikası etkili olacaktır. Çünkü yurt arama ihtiyacı, batıya doğru genişleme, fetih hareketi söz konusu. Haçlı seferleri zaten bu yapılan hareketlerin sonucunda ortaya çıkar. 1 ile 3'e elediğimizde yalnız 2 B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Oğuzların Anadolu'ya göçlerinden önce Türkler 4. yüzyılda Hunlar ve 7. yüzyılda Sabarlar ile Anadolu'ya akınlar düzenlenmiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Anadolu'nun Türklerin hedefinde olan bir yer olduğuna evet ulaşılır. Çünkü her dönem genelmiş. Türk boylarının ittifak halinde Anadolu'ya geldiğinde ittifak ederek Anadolu'ya geldiklerini söyleyemeyiz. Farklı dönemlerde gelmiştir. Türklerin farklı boylarının Anadolu'da çeşitli dönemlerde yer aldığına evet ki bunları Sabarlar, Hunlar, Oğuzlar olarak nitelendirebiliriz. Bu sebepten 2'yi elediğimizde 1 ve 3'ün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Oğuzların Anadolu'ya yönelik göçlerinde Karahıtaylıların Moğolistan coğrafyasını ele geçirmesi ve Kıpçak boylarının baskısı da etkili olmuştur. Yalnızca bu bilgiye dayanılarak göçlerin alanlarından hangilerinden kaynaklandığı savunulabilir? Evet, siyasi söz konusu, dini olarak burada söyleyemeyiz, ekonomik olarak burada söyleyemeyiz. Çünkü burada Karahıtaylıların yani Moğol coğrafyasına hakim olanların ve Kıpçak boylarının baskısı da etkili olduğu için dedi. Siyasi çatışmalar bu göçlerin kaynaklandığı savunulabilir olarak sorumuzun cevabı A seçeneği oluyor.
Oğuzların Anadolu'ya birinci dalga göçleri 11. yüzyılın ilk çeyreğinde Anadolu'ya kitleler halinde başlamış ve Malazgirt Savaşı'ndan sonra yoğunluk kazanarak devam etmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Türklerin Anadolu'ya 11. yüzyılda kesin olarak hakimiyet kurduğuna ulaşılamaz. Kesin ibaresi burada yanlış. Malazgirt Savaşı'nın sonuçlarının Anadolu'yu Türk göçleri için müsait hale getirdiğine evet söylenilebilir ki Malazgirt Savaşı sonrasında yoğunluk kazanmış bu güç hareketleri olarak, göç dalgaları olarak. 11. yüzyılda Anadolu'da Türk nüfusu daha fazla olduğuna, Türk nüfusunun mu yoksa Rum nüfusunun fazla olduğunu veya bölgede yaşayan başka milletlerin mi nüfusunun fazla olduğunu bilemiyoruz. Çünkü nüfus oranlarını vermemiş. Bizans'ın Anadolu topraklarının tamamen kaybettiğini de buradan söyleyemeyiz. Çünkü nerelerin fethedildiğini, nerelerin alındığını bildirmemiş. Oğuz göçlerinde ekonomik sıkıntıların etkili olduğunu, sıkıntı var mı, ekonomik mi, başka mı, yine bununla alakalı bilgi vermemiş. Buna göre baktığımız zaman sorumuzun cevabı B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Türklerin Anadolu'ya yönelik fetih hareketlerinde topluluklarından hangileriyle mücadele edilmesine neden olduğu söylenilebilir? Evet, Rumlarla mücadele edilmiş, Gürcülerle mücadele edilmiş, burada Araplarla mücadele edilmemiştir Anadolu için. Dolayısıyla şu an, yani o dönem için Araplar Anadolu'da hakim unsur olarak değildir. Bu sebepten 3 elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. 1058 yılında Abbasi halifesi temsil ettiği siyasi otoriteyi Tuğrul Bey'e devretmiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türk İslam dünyasının liderliği Selçuklulara geçmiştir. Evet, söylenilebilir. Selçukluların Türk İslam dünyasında saygınlığı artacaktır. Evet, siyasi otoriteyi eline aldığı için. Halifelik Selçuklulara geçmiş. Hayır. Halifelik yine Abbasilerde kalmış olacaktır. 3'ü elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig eserinde geçen babası bey ise oğul da bey doğar, o da babaları gibi bey olur sözü Türk İslam devletlerinde unsurlarından hangilerinin varlığını kanıtlar olarak gösterilebilir? Veraset anlayışında gösterilebilir. Sosyal devlet anlayışında devlet halkın ihtiyaçlarını karşılar olur. Gulam sistemi, devşirme sistemi gibi bir sistemdir. Yani askeri sınıf, askeri içerisinde farklı milletlerden insanların bir arada olmasıdır. 2 ve 3'ü elediğimizde bu babadan oğula geçen veya işte hükümdarın hanedanda olması veraset sistemiyle alakalı olduğu için sorumuzun cevabı A seçeneği yalnız 1 oluyor.
Selçuklularda sistemlerinden hangileri devletin hazinesine yük olmadan güvenlik birimini oluşturmaya çalıştığı göstergesidir? Evet, ikta sistemi olacaktır. Çünkü ikta sistemi içerisinde ikta sahipleri belli bir oranda da asker yetiştirip bulunduğu yerin güvenliğini sağlamakla mükelleftir. Atabeylik var olan meliklerin eğitimiyle sorumludur. Vakıflarda zaten güvenlik değil, daha çok sosyal yardım anlamında etkili olacaklardır. Bu sebepten 2 ve 3'ü elediğimizde yalnız bir A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Devlet işlerini yürütmekle görevli hükümete Divanı Saltanat denir. Divanı Saltanat başında hükümdara bağlı hareket eden sahibi Divanı Saltanat unvanı taşıyan büyük vezir bulunurdu. Bu durum Türk İslam Devleti'nde gelişmelerinden hangilerinin göstergesi olabilir? Teşkilatlanmayı önem verdiğinin, evet bu olur. Vezirin yönetimde etkili olduğunu, evet vezir yönetimde etkili olacak çünkü divana başkanlık ediyor. Hükümdarın yetkilerinin kısıtlandığı, hayır, hükümdarın yetkileri kısıtlandığı değil, hükümdarın yetkileri dahilinde böyle işlere tevessül etmemesi için bu işleri sadrazamlar yapıyor. 3'e elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı olacaktır. Türk İslam Devletleri'nde hastaların tedavi edilmesi için darüşşifalar, fakirlerin kimsesizlerin doyurulması için imarethaneler, tüccarların 3 gün ücretsiz konaklaması için kervansaraylar yaptırılmasında aşağıdaki uygulamalardan hangisinin etkisi olduğu savunulabilir? Tabii ki savunulan ne olacaktır? Vakıf sistemi olacaktır. Çünkü Atabeylik melik yetiştiriyor, devlet adamı yetiştiriyor. İkta toprak, devletin toprak sisteminin değiştirilmesi, gulam devşirme sistemi gibi ordu içerisinde farklı milletlerin bulunması, veraset tahta çıkacak anlamda tahta yönetecek kişileri, padişah öldükten sonra yönetime çıkacak kişileri belirleme anlamındaki kanundur. Bu sebepten yardım dediği için, kimsesizler dediği için, ücretsiz konaklama, yemek dediği için vakıf sistemi olduğunu söylemek sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Türk İslam Devletleri'nde mimari eserlerden hangileri sosyal devlet anlayışının gereği olarak inşa edilmiştir? Sosyal devlet dediğimiz şey halkının ihtiyaçlarını gidermektir. İmarethaneler, darüşşifalar bu amaç doğrultusunda yapılmıştır ama saraylar siyasi amaçla devlet yönetim merkezi oluşturulmuştur. 3 elediğimizde 1 ve 2'nin bulunduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.